Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber 26.000 kupa olacağız. Gördüğünüz gibi şuradan da en çok kupalı olduğu için Dynamike aldım. Eğlenceli olsun diye. Bakalım ne olacak. Spike, Lily, basışları, Shade. Oho. Çok sıkıntı karakter var. Maske. Hayır, hayır. Hayır, ölmek istemiyorum. Kurarız. Ben seni öldüreceğim burada. Gibi. Gibi. Anlayanlar anladı benim ne durumda olduğunu. Oy! Yaşasın. Çıldır. Bir. Hayır. La minicik canlıydı ya. Altı yüklü bir. Şu şöyle. Şimdi Beauty'de ya şunu şöyle yine en az kupalı şimdi seçip botlar gelsin. Hadi devam edelim. Evet, botlar geldi tahmin ettiğim gibi.
I'm gonna find you.
Bu maçı hemen bitirmek istiyorum. Hayır. Buraya da bir seviye ya. Lan kutu öleceğiz. 4 başladık maça.
Don't touch my scrapbook.
Penny'yi de kestik. Çıldır.
Gotta catch you.
Çıldır. Ben Colette ile iyi oynuyormuşum lan, farkında bile değilim. Olsun. Bir tane. İki. Dur bir tane.